Video girişini değiştirmeye karar verdim. O yüzden o videoda giriş olmayacak. Her neyse, evet. Bugün Age of History iki Conquerors iki nokta sıfırda ikinci Dünya Savaşı Türkiye serisine devam ediyoruz. Oyuna girdiğim anda hiç görmek istemediğim bir şey gördüm. İran ne yazık ki ölüme meydan okuyarak adam gitmiş İngilizlere savaş ilan etmiş. Bu arada bu anlamda niye değiş söyleyeyim de şu birlik, İngilizler birlik birlik olmuş. Bir saçmalık dönmüş orada ama anlamadım. Neyse biz işimize bakalım. İran operasyon, İran'a bir operasyon çekmemiz lazım. İran bize yaptıklarının faturasını ödeyecek. Diplomatik ilişkileri askıya aldı bir kere. Hiçbir devlet Türkiye'ye diplomatik ilişkileri askıya alamaz. Biz bunun bedelini İranlılara ödetmek için buradayız. Dolayısıyla hemen ordularımızı basmaya başlayacağız. İran'a o yaptığı bedelin faturasını ağır mı ağır ödeteceğiz. Ne kadar ordu toplamaya toplamaya çalışacağım. Yani çok fazla değil ama en azından İran'a karşı böyle çok büyük bir oyun gitti. Oyun gitti bu arada, niye anlamadım. Yani oyun çökecek gibi oldu, çökmedi. Yani, <laughs> hani şu bilgisayarda Age of History çöküyorsa ciddi anlamda YouTube'a devam etmeyeyim. on binlik ordu çıktı bak. on binlik ordu çıkan hayatından ordu bastık. <laughs> Tur atlamıyor, bu ne? Niye tur atlamıyor? Ya daha ne savaş falan da yok. Niye tur atlamıyor? Böyle basabileceğim tüm orduyu basacağım. Biraz daha basalım. Buradan da çıkar, başka şu Kayseri'den fazla çıkar. Yani şuna bak, tur atlama kalıyor. Gelmiyor. Ankara'dan kesinlikle basmıyoruz. Şuradan basalım, buradan basalım. Buradan basalım, buradan basalım. Tamam. Şimdi tüm orduları hızlı bir şekilde başkent Ankara'ya toplayacağız. Bu da bu eksi üç harcıyormuş. Ben şimdi fark ettim. Diyorum ben de niye bu kadar hızlı, yani çok fazla ordu gönderdim tek seferde, onu diyorum. Daha çok asker var. Ya biz kaç bin bastık? Bu ne? Hani ne biçim ordu bu? Yani çok devasa bir ordu bastık. Ordu basmışız. Geliyor birlikler şimdi. Ama şu yüklenme niye bu kadar yavaş ya? Oyun kasıyor, yemin ederim oyun kasıyor. Şu ordu yola çıkmış.
Hala oyun kasıyor, bu ne ya? Oyun kasmaya başladı. İran düştü mü? Adam bırak düşmeyi, direnmiş, hatta savaşıyor hala. Hatta barışmış yani. yüz iki ilişkimiz var. Aslında şöyle bir şey yapsam mantıklı olabilir mi? Ticaret talep et şöyle. Şu kadar paraya Fransa'dan Hatay bölgesini satın alsam. Şöyle satın alma teklifi atsam. Kabul etti lan. Kabul etti lan. Harbi satın aldık. Fransa'dan para karşılığında toprak satın aldık az önce. Asimilasyonları sonra yaparız. Şu an bizim büyük bir İran harbi var. Sonra da İran harbinden sonra da en zor işe geçeceğiz. Sovyetleri yeneceğiz ve Misak-ı Milli'yi kurmaya çalışacağız. Ne yazık ki İran-Irak Savaşı'nın beklenen normal tarihinden bayağı bir uzun süre erken çıkması üzerine Gerçi İran-Irak Savaşı savaş var. Bilen vardır büyük ihtimal. İşte o savaş beklenenden bayağı bir erken çıktı. bin dokuz yüz kırkların kırklara doğru çıktı. Normalde o savaş bin dokuz yüzlerin sonuna çıkmış bir savaş. Bir dakika. İtalya. İtalya abi. İtalya boyun kim posun kim ya? Sen nasıl bir ülkesin? Bir eyaletli ülkesin, bana savaş ilan ediyorsun ya. Barışalım be. Avusturya ile barışalım. Lan ikisini de barış teklif ettik. Kabul ettiler. Yugoslavya toprak almış. Bizim orada sınırlara yerleşti mi? Yerleşiyor. Hepsi yerleşti. Aynen. Savaş hazırız. Artı yüz yedi ilişki ama. İran. Üzgünüm ama. Hem benim almam gereken toprağı aldın. Hem de bana hakaret ettin. Ben buna karşı. Ben bunun cezasını veririm. Hiçbir medeniyet Türkiye Cumhuriyeti'ne hakarette bulunamaz. Hakarette Türkiye Cumhuriyeti'ne hakaret eden karşısında Türk ordusu bulur. İran tamam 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 anladım. Ben seni anladım, tamam ben seni anladım. Sen diyorsun ki bize bizim harikalar güzel, sen bir gör diyorsun. Tamam. Gördüm, çok güzel ordunuz varmış. Ama adam altı binlik ordu da geldi ya.
Yani Fransa'nın bir toprak Fransa'nın bir toprak satması süper oldu ha. Adam hiç düşünmeden buyur abi kanla aldık sana parayla veririz dedi. Adam kanla aldığı toprağı bize parayla verdi az önce. Bunun altı binlik ordusu eridi şu anda. Bir Kerkük'e girebilirsek rahatlayacağım. Ama Kerkük'e giremedik. Buraya Kerk, bu tur Kerkük'e girdik, tamam. Orada bize büyük bir direnişle karşı koydular yalnız. Ve bu savaş Sovyetler Birliği'ne ses getirecektir. Adama diyecektir lan bu Türkiye ne yapıyor? Irak'a girdi falan derler yani. Bağdat, Bağdat'a yaklaştık hızlı. Bağdat'a yaklaştık. Bağdat. Söyle konuşamıyorum. Tamam, bu tür hiçbir saldırı başarısız olmadı. O toprak sıkıntı ama. O toprak sıkıntı ve asimilasyon yok. Hadi şimdi işin gücün yoksa yüz elli saat bununla uğraş. Dinleyeceğiz ya. Vallahi dinleyeceğiz. Oğlum beş binlik ordu getirdi ya. Tam sildik. Hocam ben şuradaki birliği etkisizleştirebilir miyim? Abi adam orduyu bloke etti yuh. Adam orduyu bloke etti. Sırayı bize versin oyun. Ya abi şimdi başladık yine. Dünya küresel arası Age of History iki kovalamacası. Şundan nefret ediyorum ya. Oyun hep sırayı onlara verecek. Bundan sonra her zaman sıra onlarda aynen. Bundan sonra sıra sürekli olarak İran'da, biz yüz elli saat kovalayacağız İranları. Evet, küresel Age of History iki kovalaması başlamıştı. Herkese bundan hayırlı olsun. Aynen oyun yine sıra İran'a ver. Çünkü İran saldırması gerekiyor. Bizi zorlasın. Aynen zorluyor bizi. Şu an yüz elli saat işkence başladı. Adam beş kişilik orduyla bütün topraklarımızı alacak. En azından sınırları az iki üç direniş çıkartalım. Tam bastığımız ordu da Erbil'e yollarız tam olur. Hani İran anakarasından asker getirmiyor.
Adam Kavtar'ı aldı. Şeyi de aldı. Tamam. Kolonya'yla sona erdi. yüzde on altılık böyle bence barışabiliriz. İran bana misak-ı milli veriyorsun. Aynen böyle bir sistem. Böyle bu topraklar benim olacak. Aynen öyle. Fransa'dan toprak satın aldık. İran'ı yendik. Nasıl bir hikaye yazdık. Orta Doğu'da gelişmek için o kadar değişik hamlelere başvurduk ki. Video daha on dakika olmuş. Daha biraz da devam edebiliriz bence. on dakika olmuş daha video. Artık videonun ne kadar olduğunu üstüne sayaç tutacağım. Çünkü olmuyor böyle. Yani orada ters ederiz. Hızlı bir şekilde ya. Bu tur yükleme hızı niye bu kadar yavaş? Fransa'dan toprak satın aldık. Yapılabilecek en anormal şeylerden birini yaptık. Fransa'dan Misak-ı Milli bölgesini satın aldık. Satın aldık mı aldık yani. Toprak bizim oldu. Yani bu arada bu sistem Age of History ikide de değil, ikide de var. Yani o Conquers'ın bütün Age of History ama hiç, hiç çalışmıyor. İlişkiniz çok iyi olacak, aşırı fena sağlam para vermeniz gerekiyor. Yani böyle iki milyon üç milyon falan vermeniz tek toprak için o da. Ben bir keresinde dört milyon euro ile ilişkimin yüz olduğu ülkeden Libya'yı isterim, adam derim adam verdi. Adam vermedi diye hatırlıyorum. Verdi mi vermedi mi? Vermişti galiba ama çok zor verirdi yani. Sonra hiçbir zaman vermedi. Bugüne kadar sadece bir defa toprak satın aldım. Age of History ikinin diğer sürümlerinde ve modlarında. Yani modlarında yani. Tamamdır. Asimilasyon işlemleri full başlatıldı. Yemen buraya gitti bu arada. Biz Fransa'dan toprak satın aldık. Fransa ile ilişkimiz hala ittifak bile olabilir hatta. Sıradaki hedef bir kere Sovyetler Birliği. Sovyetler zaten burada büyük bir yıprantı içinde. Kalanı şöyle tek var. Fransa'yı, yani Fransa'ya destek verip şöyle Fransa'yı İran'a yem edip bir işlem yapsak veya Nazi Almanyası üzerinden de bir şey yapsak. Nazi de çok büyük şu anda. Nazi bizi kabul etmez ya. Yani şu an Sovyetlerle savaşamayız çünkü Sovyetlerle savaşacak durumumuz yok. O zaman bu bölümün geriye kalan mecbur yatırımlar ve benzeri işlere vereceğiz. Bu arada İngilizlerle ilişkimiz kaç bizim? Eksi üç. Abi adam bize hakaret etmekten başka bir şey bilmiyor. Şu Kangar'ı tamamen almış. Hmm.
Bu herif bazı ülkelerle harpte. Yani Birleşik Krallık'la anlaşmak istiyor. Birleşik Krallık'la anlaşmıyor. Birleşik Krallığı yanına çekip bir şey diyeceğim ama Birleşik Krallığı şöyle bütün paramı verip Kıbrıs'ı istenen verirse ciddi ananı bu oyunda bu bak. Kıbrıs'ı bana verirse bak. Vermemesi lazım. Çünkü ilişkim eksi üç. Abi bu oyunda bug var. Adam bana Kıbrıs'ı verdi. Az önce Kıbrıs satın aldık. Bir dakika. Tamamdır, devam edelim. Ufak bir sorun çıktı. Toprak satın, toprak satın alarak büyüyorsun. <laughs> Bu arada bir daha toprak satın almak kesinlikle yok. Sovyetlerle birebir savaşacağız. Sovyetlere kesinlikle toprak satın almayla dalmıyoruz. O toprakları kanla alacağız. Havalı konuştuk ama. Umarım havalı konuşma yüzümüzde kalmaz. Yani şu an en büyük ülkelerin Fransa. Aslında şöyle bir aptallık edebiliriz. Fransa, Yugoslavya, Romanya. Hatta Romanya'ya gerek Çekoslovakya, Polonya yapalım. O zaman şöyle yapalım. Fransa ile ittifak olalım. Aynen kardeşim. Şimdi abi, Avusturya. Savaşa hazırlan. Fransa elli tur. elli tur sonra Fransa, Yugoslavya. Lan! Abi Yugoslavya ile Yunanistan ittifak olup bize giriyor. Bundan daha anormali yok ya. Bir kere şöyle bir saçmalık var. Abi sınırlar böyle, hiçbir şekilde toprak almıyorsun. Kendine geliyorsun. Yani bence onlar barışı kabul eder çünkü çok fazla sayıları yok. Ha, Atina'nın ordu basın ama Atina'nın ordu basmak zorundayım. Şurada maksimum ordu donatalım da. Şurada ordu basacağım çünkü orası düşebilir. Bak adam akıllı kabul etti. Ama Yunanistan bizim toprağımıza nasıl ordu gönderebiliyor bu arada? Adam bizim toprağımızda ordu çıkardı. Ha, satın alma politikasından bıktık. Belki adaları satın alabilirim. Adaları satın alacağım. <laughs> Bu Age of History iki bug'lı. Bu oyun bug'lı bu arada. Bu oyun yüzde yüz bug'lı. Aynı top hem adamlar düşman, adam düşman olduğun toprağa asker koyabiliyorsun hem de o topraktaki askerlerle saldırabiliyorsun. Bu oyunda yüzde yüz bug var. İyi, kapitülasyon devreye girdi.
Yunanlar fazla kaşındı. Yunanistan. Vasalımsın, savaş tazminatı alıyorum. Aynı zamanda şu iki toprağı ve şu iki toprağı ve Mora'yı bana veriyorsun. Tamam, Mora'yı bana veremiyorsun. Tamam, böyle anlaşırız. İtalya savaşı. Abi İtalya zaten bit kadar ülke. Fransa kendi alsın. Bir eyaletli ülke yani. Fransa kendi alır. Avusturya de girmeyeceğim ben. Bir şey değil mi? Şu an satın almayacağız. Yani şurayı satın alsam sorun olur mu? Şurayı satın alsam. Bu da Fransa'ya bağlı. Hani satın almak sıkıntı olmaz. Fransa. Ticaret talebi Türkiye. Dokuz, bütün paramı veriyorum Fransa. Senden şurayı satın alıyorum. Verecek mi? Verdi lan. <laughs> Yine satın aldık, evet. Satın alma, satın alma politikası süper işliyor. Dünyanın en toprak satın alma ülkesiyiz bu arada galiba şu anda. Tek yaptığım şey toprak satın almak. Bu arada bu asimilasyonlar niye böyle değerlerde kalmış? Biraz tur atlayalım. Palmyra ve şey şu eyalet kalmış. Başka asimilasyon yapmamış eyalet yok, tamam. Asimilasyonlar devam etsin. İtalya düşmüş. Hemen barışalım. Bir şey diyeceğim. Adam ben demeden yemiş Avusturya'yı. Şimdi Arjantin diyor. Arjantin burada. Ettim savaşı ilan. Ben müdahale etmeyeceğim. Fransa bence kendi alabilir. Ama Fransa yeter, herkese savaş ilan etme ya. Ama bu arada İsveç, Norveç ikisi aynı anda. İkisi aynı anda bir de. Gireceğiz mecbur. İlişkimizi arttırmak için. Yugoslavya'nın şurayı satın alsak yok. Bir daha satın alma yok. Bir daha satın alma yok. Toprak satın almıyoruz artık. Satın alma devri bitti. Türkiye toprak satın almayacak artık. Toprak satın, toprak satın ala ala ülkeyi büyüttük ya. Şu ülke toprak satın almalar sayesinde bu hale geldi. Yani Misak-ı Milli için sadece Sovyetler Birliği ile savaşmamız gerekiyor. Ve Sovyetler şu anda Amerika, Japonya ve Filipinler'le harpte.
A B D'yi yine çekme şansımız var mı ki? Eksi doksan sekiz. İlişkileri geliştir. Bu arada kesinlikle Norveç'e, İsveç'e ordu göndermek zorundayız. Çünkü savaş yorgunluğu bu oyunda büyük bir problem. Yani ekonomi diye bir şey kalmıyor. Şu anda yüzde yirmi altı savaş yorgunluğumuz var. Daha fazla arttırmamalıyız. Bir süre savaşmayalım. Bir süre savaşmayacağız. Zaten yüzde yirmi altı yorgunluğumuz var. Daha da artarsa sıkıntı. Yani Fransa ekonomisi göçecek. Yani Fransa ekonomisi nasıl çökmedi ben anlamıyorum ya. Adamlar. Çünkü bu oyun en temel özelliklerinden biri de savaşların verdiği yet, ağırlıklar. Savaşlar artık çok fazla hasar verecek size. Ama ordu buradan, buradan gelecek, Stockholm'a kadar yol gidecek. Ama oradaki Norveç ordusunu yedik şu an. Norveç ordusunu çıkarmasını yedik. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Boom, boom, boom. Abi altmış yedi bin ne lan? altmış yedi bin ne? altmış yedi bin ne? altmış yedi bin ne? Ara altmış yedi binlik ordu gönderdim. altmış yedi binlik orduyla bize saldırdılar. altmış yedi bin. altmış yedi bin ne? altmış yedi bin. Herif bize altmış yedi bin ordu dayadı. Tamam, Doğu Anadolu'ları gönderelim o zaman, yapacak bir şey yok. Doğu Anadolu'ları savaşa hazırlıyoruz. Yani savaşta kaldıkça ekonomi düşecek şu an. O sıkıntı dediğim gibi. Onun için yapıyorum bunu, yoksa hayatta yapmayacağım. Videonun İran Savaşı on dakika oldu dedik. Video yirmi dakikaya geçti bu arada galiba. Aynen, video şu an yirmi dakikaya geçmiş. Biraz daha devam edelim de bitiririz. Şu adana basacağız. Kıbrıslar da gelsin. Bu da şunu belirteyim, eğer diğer oyun modlarını oynuyorsanız kesinlikle böyle bir şey olmuyor. Yani bu toprak satın alma olayı işlemiyor. Az önce olmayan ülkeyle savaşa girdik. Yani Fransa olmayan ülkeyle harp etmeyi düşünmüyordur umarım. Arjantin harbi sonlanmış. Bir barışalım.
Tamam, güzel. Geriye sadece İsveç Harbi kaldı. yüz elli saatte denize asker gönderiyorum. Abi o ordu otuz iki bin kişiydi değil mi? otuz iki bin kişiyi adam Tekirdağ çıkarma attı ya. Hepsini de tek bir noktaya gönderdi. İyi zapt ettik var. İsveç bekle lan. Geliyoruz. Stanger'a var ya öyle bir ordu getireceğim ki İsveç. Haritadan silineceksiniz. Bir yıllık savaş oldu ya. Ne var şu savaştan Norveç Norveç çıksın. Aa tamam, Norveç harpten çıkardık. E şimdi bu ordu ne alt diyecek? Ordu kaldı abi. Askeri erişim alsak vermiyor. Ticaret talep et alabiliyor muyuz? Al bakayım. Lan! Abi ordu kaldı. Ordu kaldı. Ordu kaldı. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda bu orduyu. Ordu orada kaldı. Yüz binlik ordu orada kaldı. Yüz binlik ordu kaldı ya. Yüz binlik ordu orada kaldı. Ne yapacağız biz? Askeri erişim izni de var. Var mı? Aynen var. Yani ben şu an burada ordumu yürütmenin en kötü tercih edeyim ya. Savaş ilan etmemiz lazım. Abi savaş ilan etmemiz lazım. Norveç'e savaş ilan etmeden olmayacakmış. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tek Savaşa gideceğim. Ettim abi şu anda. Bak ordu azalıyor. Aynen işte şuraya asker çıkarttıkça ordu azalıyor. Hayır, İsveç girmeyecek yalnız. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. İtalya bir sal beni ya. Ben şimdi şöyle bir şey yapsam. Britanya Hindistan'ı mı? Fazla abarttım kardeşim. Fransa, ben daha fazla savaşmayacağım. Şu toprağı şu orduya getirsem ben. Ne olur? Ordu düşman ordusu gibi falan. Hayır, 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 hayır. Hayır Norveç. Ben orduyu kurtarmadan bu savaşı bitirmiyorum. Benim orduyu kurtarmam lazım Norveç. Üzgünüm. Hayır Norveç. Kaç tura geliyor şu ordu ya? Abi daha ordu şeyden çıkmamış. Bir dakika lan. Ha, yolda geliyor, tamam. Ordu yolda geliyor. Dönecek mi? Oh be! Sonunda düzeldi. Anlaş. Lan var ya. Abi otuz sekiz binlik ordu kaldı şimdi orada ya. Of. Ya var ya, keşke orduyu çıkarmayı falan akıl etseydik. Veya toprak alsaydık. Uf ya var, çok sinir bozucu ya bu. Ha, ordu kaldı orada. Ne yapacağız biz şimdi? üç yüz seksen otuz sekiz binlik ordu kaldı orada ya. Askeri erişim alsam da fayda etmiyor ki. Askeri erişim alayım bir daha. Teklif atalım. Atla şimdi. Hiçbir faydası yok. Yok abi, bu ordu hiçbir şey yapamıyorsun. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz bu orduya. Ne bir yere sevkiyat edebiliyoruz ne başka bir şey yapabiliyoruz. Oyun buglandı. Neyse tamam, bu bölümü burada bitirelim. otuz dakikaya yaklaşmış. Lütfen abone olun. Beğenin. Videoyu paylaşın. Şimdilik benden bugünlük bu kadar. Yarın artık belki final bölümü olur. Belki başka bir şey olur. Olur. Şimdilik görüşürüz. Oyunu kaydedelim. Tamamdır.